Of, çekiyorum, yetmiyor. Ah diyorum, geçmiyor. Bu nasıl bir sevdaymış ya, bitmek bilmiyor. Kovdum yüreğimden sevgini kaç kere, bir türlü gitmek bilmiyor. Her yer sen, her şey sen, yer, gök, nereye baksam hep sen, hep sen. Yağan yağmurda tenimi ıslatan sen, doğan güneşte ruhumu ısıtan sen. Hatırlar mısın nasıl da bir etmiştik iki aşkımızda? Bırakarak gitmiştin ya sonunda beni ardında. Bugün gene bir ikiye dönüştü sensiz yalnızlığımda. Acılarımsa ikinin katlarında artmakta her adımımda. Mutluluğun ise kara kökünü soktun gidişinle hayatıma. O da her geçen gün bir miktar daha azalmakta. Her yer sen, her şey sen, yer, gök, nereye baksam hep sen, hep sen. Dalgalarla gelen sen, kulağımdaki ses sen, tutan elim, gören gözüm sen, aldığım nefes, atan yüreğim sen. Hatırlar mısın? Nasıl sevmiştik birbirimizi, söz vermiştik ölene kadar bırakmayacaktık ellerimizi. Aşkın denizinde serbest bırakmıştık yüreklerimizi. Boğulacaksak büyük denizde boğulalım dediğimizi. Hani, hani nerede kaldı? Ne çabuk unuttun verdiğin sözleri. Hadi söyle bakalım şimdi, unutabiliyor musun senin için atan bu yüreği? Gece kapadığında gözlerini, kovabiliyor musun gönlündeki hayalimi? Boş ver artık. Ne oluyorsa oluyor işte. Kalmadı zaten hiçbir önemi. Artık hiçbir şey istemiyor bu yürek bir bilsen. Canım nasıl acıyor anlatamam. Ama artık istiyorum ki kalmasın bende bir zerren. Diyorum ki yeter artık, yeter. Bir gitsen, gidebilsen sen.